Maşallah hamsiye. Saygılar sunarım. Bu sene denizlerimizin bereketi, bol bol balık tutuluyor, bol bol hamsi tutuluyor. Efendim bu hafta yirmi beşten on üçe hamsi düştü. Pandemiden dolayı e, evlerinde kalan halkımız ucuzluktan dolayı satışımız yüzde otuz arttı. Çok mutluyuz, çok bahtiyarız. Halkımıza yine şu önerim var. Hangi balık ucuzsa o balığı tercih etsinler. Ucuz demek bol çıkmıştır, taze demektir efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.